Türkiye'nin en ünlü rüya yorumcusu Mehmet Emin Kırgil hocam stüdyomda. Sizler ekran başındasınız. Rüyalarınızı yorumlayacak sevgili hocam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Sizler nasılsınız?
Ya iyi demek adettendir.
İyi görüyoruz zaten.
<laughs> İyi gözüküyoruz peki.
<laughs> Evet, evet, evet.
Bugün biraz böyle şeyim. Yani yalan söyleyemeyeceğim.
Evet.
Böyle biraz hani ne derler, halsiz mi derler? Limoni. Heh, yönetmenim <laughs> kulağıma yetişti. Bugün hafif limoniyim hocam.
Her zaman iyisin. Her zaman iyisin.
Öyle demek lazım değil mi?
Evet, evet, her zaman iyisin.
O zaman benim gibi limoni olanlar varsa bugün ne yapıyoruz? Açıyoruz penceremizi, aynanın karşısına geçiyoruz. Ben iyiyim, ben iyiyim diyoruz. Nuray Sayarı'dan öğreniyoruz bunları da.
Evet, evet, evet.
Efendim hoş geldiniz. Türkiye'nin en ünlü rüya yorumcusu Mehmet Emin Kırgil rüyaları yorumlayacak. Hazırsanız canlı yayında bir rüya gördüm, hayır mı şer mi diye merak ediyorsanız sorularınızı bekliyoruz efendim. 0212 333 33 70 ve 71 canlı yayın telefon numaralarımız. Bir de Instagram adresimiz var tabii ki canlı yayında. Bana hemen ulaşmak isterseniz yönetmenimizden rica edelim. Instagram adresimiz de gelsin. Bu benim şahsi hesabımdır. 7/24 sizinle buradan konuşuyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük ve başka bir ailemiz daha Instagram'da. Yine başka bir ailemiz daha YouTube'da. YouTube Hayatta Her Şey Var. Nur Viral'le Hayatta Her Şey Var. 1 milyona doğru gidiyor. Çok teşekkür ediyorum herkese. Evet, en sık görülen rüyaları konuşmak isterim. Yemek yediğini görmek rüyada ne anlama geliyor?
Şimdi yemek yemek aslında hani bizim bildiğimiz normal hayatımızda bir nimettir. Fakat nimetin dışında o yediğimiz yemeğin ne olduğu önemli. Mesela ne yiyoruz? Burada makarna mı yiyoruz? İşte sulu bir yemek mi yiyoruz?
<laughs> Yazmamış seyircimiz ne yediğini.
İçecek mi yiyoruz? Ha, mesela örnek, evet.
Ne peki, makarna yiyorsak ne oluyor?
Ama şimdi çatalla yersek bir bayanın bize yardımını dokunacağına, bir kaşıkla yersek bir erkeğin yardımını dokunacağına, eğer elimizde normal kendi elimizde yiyorsak kendi annemizin, babamızın veya kendi yapmış olduğumuz, vermiş olduğumuz emeğin karşılığında Allah'ın izniyle elimize geçecek imkan ve fırsatlara delalet eder.
Peki hocam, rüyada böyle lüks bir ev görüyoruz.
Evet.
4-5 katlı, ihtişamlı, çok güzel bir ev görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu bir bize paranın habercisi midir? Sağlığın habercisi midir? Müjdeci bir rüya mıdır?
Kişinin tabii ki hem müjdeci hem uyarıcı kısmı vardır. Şimdi 4-5 katlı bir bina gördüğümüzde 4 hafta veya 4 ay içerisinde Allah'ın izniyle kişinin bazı konularda selamete çıkacağını, fakat kişinin kendini bazı konularda da frenlemesi gerektiğini, ön yargılı olmaması gerektiğini, ferah olması gerektiğini, çünkü ev ne kadar geniş olursa olsun kişi yaşamış olduğu o anki bütün sıkıntıları geride bırakacağını işaret eder bize yani.
Allah herkese böyle bir ev nasip etsin.
Evet. Amin.
Değil mi? Ne güzel vallahi.
Amin. Amin.
Eve de bayıldım arkadaşlar.
Allah isteyen herkese ev sahibi yapsın o zaman, öyle diyelim.
Amin, amin. Evet, evet.
Altın bilezik görmenin anlamını rüyada. Kolumuza takıyoruz altın bileziği.
Evet, şimdi bununla alakalı ben her zaman açıklama yapıyorum. İnce bilezik görmek 20 ve 30 yaş grubunda, 35 grubunda, yani bu yaşlar arasında bazı bayanların dedikodu yaptığını, eğer biraz daha kalınlığı görürsek bu da 30, 35 veya 45 yaş arası bir bayanın yine dedikodu yaptığını, ama ve lakin orada görmüş olduğumuz bilezik çok kalınsa, bu bilezik kalın olduğu için şu anda gözüken ekranda, bu da 45 ve üzeri yaş grubunda bir hanımefendinin konuştuğunu gösterir. Peki altın bilezik gördük, beyaz.
Şöyle Trabzon gördüğümüzde ileri yaş 45 yaşta.
Evet, ileri yaş 45'in üzeri. Yani 45'in üzeri, ama diyelim ki beyazını gördük.
Allah Allah.
Diyelim ki beyaz altın gördük yani burada.
Hı.
Bu da bizim hakkımızda yapılan dedikodunun olumlu, kötü bir dedikodu olmadığını işaret eder.
Hı hı. Sarıyı görürsek.
Sarı görürsek dedikoduyu gösteriyor. Yani kötü bir dedikodu yapıldığını.
Ha, beyaz görürsek ismin geçmiş ama kötü bir şey konuşulmamış.
Beyaz altın görürsek tabii iyi bir şeyin konuşulmuş. Yani geçmişte iyi bir şeyin paylaşılmış. Bunun işaretini verir.
Peki.
Evet.
Nur ablacığım, rüyada kırmızı araba gördüm. Kırmızı aşkın habercisidir ya diyor. Kırmızı araba görmek de aşkımın tez zamanda bana ulaşacağını mı gösteriyor?
Evet, evet. Şimdi kırmızı renk, hani aşkımla alakalı bir şey açıklıyor da, kırmızı renk aslında insanın başarılı olacağını, tabii başarılı olacağını, işinde gücünde çok başarılı olacağını, okursa Allah'ın izniyle çok güzel makamlara geleceğini gösterir.
Öyle mi? Aşkla ilgisi yok diyorsunuz yani.
Eğer bir atılım yapacaksa o atılımın tam zamanının geldiğini gösterir.
Ama şimdi siz renk olarak söylüyorsunuz.
Tabii renk olarak ve otomobil ya.
Mesela kırmızı araba gördüğümüzde, kırmızı elbise gördüğümüzde, kırmızı koltuk gördüğümüzde hepsi aynı anlama mı geliyor?
Evet. Heh. Evet. Şimdi diyelim ki kırmızı bir koltuk gördük.
Hı.
Anlam biraz değişir burada. Size gelecek olan bir kişinin çok büyük bir yardımıyla Allah'ın izniyle güzel bir makama geleceğinizi veya güzel makamda olan, ileri bir makamda olan, yüksek bir makamda olan bir insanla tanışacağınızı ve bu insanın size yardım edeceğini gösterir.
Aa, çok güzel. Hı hı.
Şimdi kırmızı renk her yerde iyidir ama istiharelerde, evlilikle alakalı istiharelerde tehlikeyi arz eder. Diyor ki ince ele sık doku.
Onu biraz açalım. İstihare derken olmasını istediğimiz bir olayı, istihare nerede yatılır?
İstihare namazını. Evet, ama evlilikle.
İstihareye ne zaman yatılır onu söyleyelim. Hani bilmeyenler için, herkes biliyordur da gerçi.
Mesela gece, evet gece diyelim yatsı namazından sonra kişi niyet ederek istihare namazına kalkıp da, yani kendisi istihare namazı kılacağım. Ya Rabbil Alemin, işte ben şu şeyi merak ediyorum. Bu kişi beni seviyor mu veya bununla evlenecek miyim gibi veya bu gelen kişi bana hayırlı mı gibi bununla alakalı bir niyet ederek namaza durursa o kişi Allah'ın izniyle o zaman kırmızı renk gördüğünde bu kişi ince ele sık doku der.
Dikkatli yani.
Dikkatli olması gerektiğini gösterir. Turuncu renk o da dikkatli olmasını gösterir.
Şimdi diyelim ki birisiyle nişanlanıyoruz ya da birisiyle flört halindeyiz.
Evet. Hı hı hı.
O bize hayır mı şer mi öğrenmek için istihareye ben mesela kendim yatabiliyor muyum?
Evet. Tabii kendiniz yatabiliyorsunuz ama önemli olan aslında şu var.
Bizden ziyade bizi sevenleri yatırırsak daha iyi. Mesela annemiz, örnek veriyorum babamız veya ağabeyimiz veya kız kardeşimiz, bunların olması daha iyi. Hele ki o kişiyi seviyorsak, ha sevmiyorsak, görücü usulü gelmişse biz yatarsak sorun yok. Çünkü niye sevmiyoruz? Olumlu bir şey görmüyoruz. Olumsuz bir şey görüyoruz ki bu istihareyi yapıyoruz. Önemli olan zaten bu.
Peki.
Şimdi olumsuz bir şey olmuş olsa, yani olmamış olsa istihareye gerek duyulur mu?
Yani belki şu anda bizi izleyenler arasında istihare rüyasına da yatmış olanlar vardır.
Evet. Tabii ki.
Siz de rüyanızı bize anlatabilirsiniz.
Aynen.
Gördüğümüz her rüya bize bir şeylerden haber veriyor.
Evet.
Ya içinde bulunduğunuz durumdan ya bir iş kurmak istiyorsunuz, ne bileyim bir gönül derdiniz var. Gördüğünüz rüya size bir şey anlatıyor ama ne anlattığını da işin uzmanından öğreniyoruz. Şimdi Nur ablacığım, rüyada koca görmek boşanacağın anlamı, kocasını görenler boşanıyor mu demiş.
<laughs> Yok, böyle bir şey yok. Sadece şu var. Hani biraz daha bir parantez açmak istiyorum burada. Rüyalar, rüya bir alemdir. Şu an yaşadığımız bir alemse o da bir alemdir. Bize geleceklerden işaret verir. Bize gelecek olan sembollerle, işte nesnelerle, cisimlerle bizlere bir şeyler gösterebilir. Önemli olan bunu anlamak. Eğer bunu anlamıyorsak zaten bir çıkar yol bulamayız. Örnek veriyorum. Rüyada kocanızı gördünüz dedi. Kocanızı gördünüz, yanınızdan kalktı gidiyor ama sırtı dönük, size dönüp hiçbir şey demiyor. Bu ayrılık demek değil ki.
Ne bu?
Bu şu demek. Kocanız bir şeye bozulmuş, canı sıkılmış, bugün eve sıkıntılı gelecek.
Hemen adamın gönlünü al akşama.
Ha yani mesela adamın gönlünü al veya ne bileyim işte hani derdini sor veya konuş veya konuşmaya çalış. Bu. Şimdi kocamı gördüm, ayrılacak mıyım? Hayır, böyle bir şey yok. Allah bize kocamızı bir günde 1000 kez de gösterebilir, bir kez de gösterebilir. Ama netice itibariyle şu vardır. Biz zaten hayatımızda bir şeyler yaşıyoruz. Rüyalar da bunun içerisinde bir köprüdür, bir bağdır.
Ama zaten bunun sorulma şekli de enteresan. Yani kocamı gördüm ayrılacak mıyım?
Evet.
Yani o öyle yapmış, öyle bir yorum yapmış.
Kendi yorumunu kendisi yapmış.
Ama rüyada kocanı karını görmek, yani çiftler birbirini görürse ne oluyor?
Evet. Şimdi kocanı görmek, yani kocan sana doğru geliyorsa evine rızk gireceğini, kısmet gireceğini.
Tamam.
Karın giriyorsa bolluk ve bereketin gireceğini gösterir.
Süper.
Yani bu budur. Yani burada illaki hani yorum yapan kardeşlerime söylüyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki yorumunuzu yapmayın. Yani kendi yorumunuzu kendiniz yapmayın demiş.
Yönetmenim de Emre diyor ki kocalar burada sıkıntı mı anlatıyor diyor.
Ya üstümüze alınıyoruz yani, o kadar olmaz.
<laughs> Bütün ekip bizim çok pozitif bugün. <laughs> Peki koyun görmek hayır mı şer mi?
Evet. Şimdi kuyruklu koyun görürsek hayırdır.
Kuyruklu koyun mu?
Evet. Yani kuyruğu olan koyun var. Biliyorsunuz bazı memleketlerde de kuyruğu az olan veyahut da kuyruğu olmayan koyunlar da oluyor, böyle az olan.
Peki.
Mesela kuyruğu olan bir koyun. Mesela şuradaki görmüş olduğumuz ekrandaki koyunu görmek, demin ilk gösterdikleri kardeşlerimin çok tüylü olduğundan dolayı bu Allah'ın izniyle ileri yaş grubunda olan bir kişinin, kadın olsun erkek olsun, onun duasını alırsak dileğimizin gerçekleşeceğini gösterir. Eğer ki kişiye koyun sarılıyorsa veya bir kuzu sarılıyorsa, üzerinizde duruyorsa Bir adağınız varsa, bir dileğiniz varsa bunun gerçekleşmesine ve bir adak borçlanmışsanız onu Cenab-ı Allah'a o vaadi yerine getirmeniz gerektiğini arz eder.
Rüyada köpek saldırısına uğramak ne demek? Köpek düşman mı?
Hayır.
Köpek görmek.
Rüyada köpek aslında bir düşman değil.
Nedir?
Hani mesela arkadaşların çoğu ben görüyorum işte, yani internetlerde, kitapların bazılarında köpeği hep düşman göstermiştir. Köpek aslında düşman değil. Köpek eğer size doğru saldırıyorsa bir takım dostlarınızla bir araya gelip güzel bir gün geçireceğinize, köpek sizi ısırıyorsa sizin hakkınızda çok güzel kelimeler konuştuğunu, bir takım yerlerde oturan bazı dostlarınızın hakkınızda iyi konuştuğunu gösterir.
Köpek saldırısına uğramak
Köpek saldırısına uğramak bir anda dostlarınızın size yapacağı bir sürprize işarettir. Yani burada korkulacak, tabii korkulacak hiçbir şey yok.
güzel yani.
Ha, normal hayatta olabilir de korkulacak ama rüyada öyle bir şey yok.
Ah, çok tatlı. Nur abla <laughs> ayı görmek paranın habercisi mi demiş.
Şimdi rüyada ayı görmek kişiye kalacak olan hani bu maddiyat anlamında hani miras olabilir. Kişinin eline geçecek olan büyük bir imkan olabilir. Bir fırsat olabilir ve devlet kapısında çok güçleneceğini gösterir. Bunu gösterir. Kişi yıkılmayacağını gösterir.
Peki.
Allah'ın izniyle tabii ki. Evet.
Rüyada bir yerden kaçtığını görmek ne demek? Böyle arkana bakmadan kaçıyorsun.
Şimdi rüyada kişi arkasına bakmadan kaçıyorsa geçmişte yaşamış olduğu korkuları bir daha yaşamayacağına, Allah'ın izniyle selamete çıkacağına, hiçbir şeyi kafasında büyütmemesi gerektiğini gösterir.
Hı hı.
Evet.
Kuş görmek neyin habercisi? Kuşlar arasında da ayrım var. Mesela martı gördüğümüzde ne oluyor?
Şimdi martı gördüğümüzde hani bekar veya yeni evli olan bir hanım kızımızda veya bir kardeşimizde Allah'ın izniyle eğer size bir şeyler gelip veriyorsa size gelecek olan müjde verici bir haber.
Hı.
Eğer siz ona bir yemek veya bir yiyecek veya bir şey veriyorsanız Allah'ın izniyle küçük bir sıkıntınızı atlatacağınıza ve bunu bir dostunuzla paylaşacağınızı gösterir.
Evet. Şimdi soruları siz soracaksınız sevgili seyircilerimiz. Gördüğünüz rüya size çok şey anlatıyor. Hadi rüyanızı bize anlatın. Mehmet Emin Kırgil hocam canlı yayında yorumlasın. Bakın bu telefon numaralarından biz şu anda canlı yayındayız. Türkiye'nin dört bir yanından bizi arayabilirsiniz. Bununla beraber Instagram adresimiz Nur Viral, oradan da yazabilirsiniz. Bir şekilde bize ulaşın çünkü gördüğünüz rüya size bir şeyler anlatıyor. Ne anlattığını da işin uzmanından öğreneceğiz. Kocamın para saydığını gördüm, boşanacak mıyım diyor. Bugün kızlar niye böyle bu kadar <laughs> gerçekten gelen çoğu soru böyle. Kocamı gördüm ayrılacak mıyım?
Evet.
Kocamı gördüm boşanacak mıyım? Ha niye şöyle sormuyor acaba? Kocamın para saydığını gördüm, zengin mi olacağız?
Şimdi kocası eğer parayı saymadan deste halinde veriyorsa kendisinin hakkında iyi konuşacağını, eğer bunu normal yazda gördüğümüz gibi sayarak veriyorsa kendi eşiyle kendi arasını bozmaya çalışan ev içerisinde, ev hanesinde birinin olacağını gösterir. Küçük bir tatsızlık yaşayacağını gösterir.
Hı hı.
Ve eşi kendisinin hakkında bir yerde küçük bir dedikodu yaptığında göstermiştir yani.
Nur kızım Mekke'de namaz kıldığımı görüyorum demiş. Allah kutsal topraklara gitmek isteyen herkese nasip etsin diyelim. Cennete mi gireceğim diyor. Bunu anlattığımda hacı arkadaşına anlatmış. Sen cennetliksin inşallah demiş.
Hı.
Ama daha gitmedim, çok da gitmek istiyorum diyor. İnşallah Allah nasip etsin. Vallahi her isteyene ne diyelim?
Amin. Şimdi bütün izleyicilerimize ve bizlere görmeyi nasip eylesin inşallah.
Amin.
Şimdi Mekke'de namaz kıldığını gören bir kişinin devamlı dualarında Allah'tan üst üste istemesi gerektiğini, yani ümitsiz ve umutsuz olduğu dilekleriyle alakalı devamlı isteyip devamlı ısrarla isterse bunun eninde sonunda bu emeline ulaşıp bu arzusuna kavuşacağını gösterir. Cennetlik miyim kelimesine gelince oradaki kendi yorumlarını yapmışlar. Eğer Mekke'de namaz kıldığımızı görmüş olsaydık, ben binlerin rüyalarını yoruyorum. O zaman hepsine cennetlik demem lazımdı. Keşke hepimiz cennetlik olsak.
Teyzem kendi kendine yorumlamış.
Yine de güzel bir şey yorumlamış ama ve lakin eğer orada gerçekten iki vakit veya bir vakit namaz kıldığını görmüşse kişinin vefat etmeden Mekke'ye gidip ziyaret edeceğini, Kabe'yi tavaf edeceğini gösterir.
Nur Hanım diyor, kocamın elimi öptüğünü görüyorum. Bırakın elimi öpmeyi, 20 senelik evliyim. Bir kere yanağıma bile bir öpücük kondurmadı. Bu ne anlama geliyor? Benim için kıyametin kopacağının habercisidir demiş. Elif Hanım Diyarbakır'dan yazmış bize.
Şimdi eşinin ona bir hediye alacağını, yani eşinin ona bir hediye alacağını ve bu hanım kardeşimize bir vermiş olduğu söz varsa bu sözü, bu vaadi yerine getireceğini beyan eder. Yani burada kıyametin kopacak diye bir şeysi yok ama tabii kardeşimiz kendi kıyametle alakalı değil de hani umutsuz olduğundan dolayı düzelmeyecek veya iyi olmayacak diye düşünüyor ya. Hayır. Burada Allah'ın izniyle o kişi eşinin sözünü dinleyecek yani. Bir yerde dinleyecek ve bu hanım kızımız sevinecek.
Yani 20 yıldır yanağına bir buse kondurmadığı için rüyasında elini öptüğünü görmesi hanımefendi tarafından öyle yorumlanmış tabii ki.
Evet. Evet.
Ben niye böyle sevgisini geciktirirler, niye ertelerler? Yani çiftsiniz sonuçta ve bir ömrü birlikte yaşıyorsunuz. Niye sevgiyi söylemekte, duygularınızı ifade etmekte bu kadar fakir oluyorsunuz anlamıyorum bazı insanları gerçekten. Zaman o kadar hızlı akıp geçiyor ki.
İnsanoğlu yani, evet insanoğlu yani şimdi ne bir güneş, ne bir ay, ne bir bulut, ne bir yıldız kadar olamıyor.
Değil mi?
Tabii Allah onlara şu emri vermiş. Güzelliğinizi dünyaya yansıtın. Ay güzel doğduğu zaman yıldızlar kıskanır. Ayın olmadığı zaman yıldızlar kendi güzelliğini göstermeye, sergilemeye çalışır. Güneş çıktığı zaman bulut onun önüne geçer ki beni de görsünler diye.
Hocam sabah sabah çok romantik olduk.
Yani şimdi bunlar böyle mücadele verirken ben insanlara diyorum ki şu 3 günlük dünyada birbirinize sahip çıkın, birbirinizi sevin.
<laughs> Evet. Aynen.
Evlenmiş misin? Baş mı koymuşsun o yastığa? O zaman kardeşim kıymetini bileceksin.
Ya düşünsene şimdi bu 20 yıl benim gözümün önünden geçti. Ben çünkü empati yeteneği çok yüksek bir kadınım ve karşımdakinin duygularını hemen böyle kendime çekerim.
Evet. Evet.
Ya 20 yıldır bir kocan var ve bir kere yanağına bir buse kondurmamış.
Hı hı.
Bir kere seni alıp böyle omuzuna yatırmamış. Bir kere nasılsın diye sormamış.
Hı hı.
Ya gerçekten alıştı dünyada cehennemini yaşamak buna deniyor.
Patlıcanlı kebap görmüş. Afiyet olsun efendim. Başıma bir iş mi gelecek diyor. Patlıcanlı kebap görmek ne demek rüyada? Hastalanacağım mı diye soruyor.
Hayır. Burada 35 ve 45 yaş arasında hafif kilolu bir hanımefendinin kendisinin hakkında iyi bir sözler konuştuğunu göstermiş.
<laughs> Bunu patlıcandan mı çıkardınız yoksa?
Patlıcan rüyada bayanı temsil eder. Tabii.
Gerçekten mi?
Patlıcan bayanı temsil eder. Orada patlıcanın arasında kebap olması kıymalı olduğundan dolayı erkeği temsil eder. Burada kendilerinin aralarında yapmış olduğu güzel bir dedikodu yansıtır.
Karımın paralarını alıp kaçtığını gördüm.
Hı.
Aramızda da diyor biraz sorun var karımla.
Hı.
Acaba beni bundan sonraki yaşamımızda sevmeyecek mi? Hatta ayrılabiliriz de diyor. Sorunlarımız büyüyecek mi?
Hayır, karısının paraları alıp kaçması bu rüyanın içerisinde sağlıklı bir şekilde selamete çıkacaklarını, o evin içerisinde yaşanan sıkıntıların atlatılacağını, lakin hanımının dışarıdan gelen söylenen laflara, kelimelere müsamaha göstermemesi gerektiğini gösteriyor. Çünkü burada Allah'ın izniyle selamete çıkmak için sabırla beklemek ve burada beklentinin içerisinde de eşinize de en azından olumlu yaklaşmanız sizi başarıya ulaştıracaktır. Ayrılık gibi bir şey şu anda bu rüyada göstermiyor.
Peki.
Sıkıntının gideceğini sadece arz ediyor.
Hı hı.
Evet.
Evimin bodrumunda doğalgaz çıktığını görüyorum.
Hı.
Ve herkes bana çok zengin olacağımı söylüyor diyor rüyamda. Gerçekten böyle mi? Maddi sıkıntıda yaşıyorum. Feraha kavuşur muyum?
Şimdi havai bir şekilde yaşadığını gösteriyor. Yani boş yere paralar harcadığını ve bu ekonomisine veya yani bir şeyler aldığı zaman, eline bir şeyler geçtiği zaman bunu har vurup harman vurup savurduğunu göstermiş. Yalnız burada zengin olacak mıyım değil. Burada Bodrum'da gaz olması beklenen bir para ellerine geçeceğini gösterir. Yani beklenen çoktandır eline geçmemiş olan bir paranın gün yüzüne çıkacağını. Annesinden, babasından, herhangi bir yerden kendisinin eline geçecek olan bir şansa da işarettir.
Hayır olsun demiş. Karım rüyamda terlikle beni kovalıyor. Ama öyle ki bütün mahalleyi geziyoruz diyor ve bütün mahalleyle de üstümüze gülüyor diyor. Ne demek hocam bu?
Evet. Şimdi terlik
Herhangi bir kavga yaşar mıyız? Bu kavgaya mı delalettir diyor.
yok, kavgaya delalet değil. Terlik olması, terlikle kovalaması, kalabalık bir ortam olması eşinin kendisine hani verdiği paranın günlük verdiği harçlığı biraz daha çoğaltacağını gösterir. Yani biraz daha kendisine maddiyatsal açısından biraz daha yardım edeceğini gösterir. Mesela 10 veriyorsa 20 verecektir, 20 veriyorsa 50 verecektir. Buna benzer bir artış gösteriyor.
Hı hı.
Aslında mahallede kaçmasına gerek yok. Zaten eşi harçlığını fazlalaştıracaktır. Müjde verici bir habere giriyor bu.
Şimdi Trenin penceresinden bana kırmızı gül atan bir kız görüyorum diyor.
Evet. Hı hı.
Nur Hanım, evlenmek de istiyorum ama gönlüme uygun bir kız bulamadım. Babaanneme rüyamı anlattığımda hayırlısıyla gönlünün muradına ereceksin demiş.
Hı.
O da soruyor tabii, acaba sizce evlenecek miyim?
Tren görmek ömrünün uzamasına, babaannesinin olması hayırlı kapıların açılmasına, oradan kırmızı gül atılması onun talip olacağı, kardeşimizin talip olacağı kişinin biraz uzakta olduğunu, yani kendi mahallesinde, kendi semtinde olmadığına, kendi şehrinde de olmadığını gösterir.
Kırmızı gül atan bir kız var. Hı hı.
Allah'ın izniyle bu kardeşimiz hayırlı bir şey kuracak ama bunun da tabii ki kışın olacağını gösteriyor.
Şimdi siz böyle yorumlarken bazen rüyaların soruş tarzı da komik, bazen hakikaten mizahi oluyor.
Evet.
Yorumlayış tarzı da öyle. Ama ben bunu bizzat yaşamış biri olarak söylüyorum. Ben hocama günün birinde bir gün daha hiç yayına çıkmadan önce rüyamı yorumlattığımda ve gerçekten hiç unutmuyorum, nokta atışı yapmıştınız. Ve olmayacak bir konuyla ilgili bana şöyle şöyle bir şey olabilir, yani gördüğün rüya buna delalettir dediğinizde ben kendi kendime dedim ki yok canım, yani nasıl olacak o?
Evet.
2 gün sonra o gördüğüm rüyanın gerçekleştiğini görüyorum. Ve şimdi artık gerçekten rüyaları çok önemsiyorum. Rüyalar bize bir şey anlatıyor ama ne anlattığını biz çok iyi bilmiyoruz. Ya da bize verilen mesajı es geçiyoruz. Sizden şunu rica ediyorum. Hadi gelin canlı yayında siz rüyanızı anlatın. Mehmet Emin Kırgil hocam sizin için size rüyanızı yorumlasın. Ve yorumladığı rüyaları canlı yayında göreceksiniz ki yaşamınızla ilgili nasıl haber verdiğini, haberci rüya olduğunu, müjdeci rüya olduğunu, ikaz rüya olduğunu canlı yayında bizzat şahit olacaksınız. 0212 333 33 70 ve 71 canlı yayın telefon numaralarımız. Bu soru da bakın çok güzel. Unutulan rüyalar nasıl hatırlanır? Belki şu anda bizi izleyenler arasında şunu diyen vardır.
Evet. Evet.
Ya ben de bir rüya gördüm ama unuttum. Çünkü ben de çok rüyamı unuturum.
Hı hı.
Onu da konuşalım biraz sonra.
Tamam, tamam, tamam.
Unutulan rüyaların nasıl hatırlandığına dair. Şimdi diyor ki Koç burcu bir erkeğinin bana aşık olduğunu görüyorum rüyamda.
Hı hı.
Acaba aldatılacak mıyım diyor. Hani koç neden acaba <laughs> boynuzları var diye mi?
Yani şimdi yani ondan değil, hani kendisini aldatacak diye bir konu değil de evlendiği insanın, yani karşısına çıkan kişinin her zaman için kendisinin sözünün ileride olduğunu, yani her zaman ben liderim, ben öndeyim, yani önde benim diye böyle bir insanın karşına çıkacağını, kabul edip etmemek sana kaldığını, hani şöyle diyelim, böyle bir rüya görmüş olsan bana sorsan sen, ben derim ki ya Nur, tamam ılımlısın, olumlusun, fakat karşındaki kişi her zaman benim dediğim olsun diyor.
Önde benim.
Böyle biriyle yaşayabilir misin diyorum. Hayır diyorsun. Rüyan onu gösteriyor diyor.
Tabii.
Bu kişinin aklı fikri bu. Yani hep ben liderim, ben bilirim. Bu olmaz.